En sık uygulanan güzelleşme yöntemleri nelerdir? Yeni nesil sağlık ve güzellik ne demek? Cilt bakımı ve zayıflama tedavisi nasıl uygulanır? Merak edilen tüm bu sorular ve çok daha fazlasını Manuel Bukkal Yüz Modelleme Masaj Teknikleri uzmanı Arzu Ergen anlatacak az sonra.
Evet, İyi Ki Varsın devam ediyor. Manuel Bukkal Yüz Modelleme Masaj Teknikleri uzmanı Arzu Ergen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş, İyiyim, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. E, manuel bukkal, bukkal nedir? Yani e, daha önce hani çok duyulmamış bir şey olduğu için soruyorum.
Evet, manuel elle yapılan e, bukkal, yanak, e, yüzün iç tarafı.
Hı hı. Hı hı.
Bunu elle modelleme masaj tekniği. E, güzel bir teknik, yıllardır yapılan bir teknik aslında.
Hı hı.
Şimdi tekrar güncellenmiş haliyle yapıyoruz. E, kişiyi önce balla üst fasyayı, e, cildi açıyoruz. Ondan sonra peelingle devam edip sonra Hindistan cevizi yağıyla balla, evet, ve organik balla, yenilebilir balla e, cildin üstünü açtıktan sonra fasyayı, ondan sonra peelingle devam ediyoruz ve akabinde de organik balla, e, özür dilerim, e, Hindistan ceviziyle masaj yapıyoruz.
Balla, bildiğimiz balla. Hı hı. Hı hı.
E, ve yaklaşık bir, bir buçuk saat sürüyor. E, keyifli bir masaj oluyor ve yüzü lift edebiliyoruz, yani kaldırabiliyoruz.
Evet, ben e, seneler önce annemden hatırlıyorum.
Hı hı.
İşte küçüktük biz, balla falan böyle karışımlar yapardım, maskeler.
Hı. Evet, evet, evet.
Oradan hatırlıyorum, demek ki gerçekten önemli bir şeymiş.
Hı hı, hı. Çok önemli ve gerçekten çok güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Hı hı. Peki e, güzelleşme yöntemlerinde en çok ne kullanılıyor? Neler yapılıyor?
Ee, güzelleşme yöntemlerinde e, birçok şey kullanıyoruz. Cilt bakımları vesaire çeşitli e, işlemler yapılıyor. Fakat bunlarla beraber şu anda yeni nesil e, sağlık ve güzellikte şunu keşfettik. Covid'le insanlar stres altında veya işte böyle yalnızlaşmış durumda. Kişiye ne yaparsanız yapın, hangi cilt bakımını yaparsanız yapın, kişide onu göremiyorsunuz bir anda.
Hı hı.
Bunu fark et, evet, mutsuz.
Mutsuzlar çünkü, değil mi?
Bu yüzden içsel olarak da kişilere işte biyoenerji, nefes terapileri, bu tarzda yaklaşımlarla kişiyi bir bütünsel olarak tam holistik, tam bir bütünsel şifalanma tekniğiyle e, kişiye daha bir güzellik katılabiliyor.
Hı hı.
Peki e, yeni nesil sağlık ve güzellik ne demek oluyor?
E, bunun tamamının bütünü, yani holistik şifalanma. Holistik şifalanma içten ve dıştan tamamıyla e, şifalanma tekniği oluyor açıkçası.
Nasıl bir şey oluyor? Yani o ne oluyor?
E, kişiyi nefes evet, evet veya e, biyoenerji yapıyoruz kişilere.
Tam biraz daha açarsak. <laughs>
Ondan sonra nefes terapileri yapıyoruz. Doğru nefes alma, doğru suyu içme. E, bununla birlikte bütünsel olarak e, kişinin e, şifalanmış olması gerekiyor.
Su da içmek gerekiyor değil mi?
Evet, evet, su da çok önemli.
Yani sadece bir cilt bakımıyla e, değil, içten de temizlik şart.
Değil, değil. Hepsi bir bütün. Hepsi bir bütün. Evet.
Peki yöntemler neler cilt bakımında?
Cilt bakımında e, klasik yöntemlerimiz var. Yine buharla, yine birçok cihazlarla yaptığımız yöntemlerimiz var. E, bunun haricinde en önemli yöntemlerimizden biri dediğimiz gibi manuel bukkal masajıyla, balla zaten yaptığımız hem, hem cilt bakımı gibi olmuş oluyor. Hem de masaj tekniğiyle yüzü model, yüzü model, yani yüz modelajını yerine getirmiş oluyoruz. Yer çekimine yenik düşen e, tüm yüzü toparlamış oluyoruz. E, bunun haricinde cilt bakımlarımızda e, birçok deneyimlediğimiz e, teknikler de var. Hep bildiğimiz, kullandığımız teknikler de var.
Peki e, cilt bakımları size göre ne kadar zamanda bir yaptırılmalı?
Kişinin eğer e, özel bir protokol, danışanın özel bir protokolü varsa, ya akneli veya işte lekeli ciltlerde, e, kişi, danışanı gördükten sonra üç haftada bir, haftada bir diye e, adlandırabiliyoruz. Akneli de, lekeli de veya normal, klasik, sade cilt bakımlarında.
Hı hı. Peki biraz da zayıflama yöntemlerinden bahsedelim.
Evet, zayıflama yöntemleri.
Nelerdir zayıflama yöntemleri?
Evet, e, zayıflama yöntemlerimizde e, koşu bantı gibi e, görüntü, fakat e, ozonla, e, vakumla e, kişiyi e, bantın içerisine aldıktan sonra e, oradaki yürüyüşüyle yaklaşık olarak bin bin beş yüz kaloriyi yakabilecek e, cihazlar e, mevcut. Şimdi bunu bunun şeyi e, kişinin daha hızlı, daha kısa sürede daha hızlı kalori yakabilmesi için yapılmış olan yeni yöntemler var. Bu yöntemleri e, uygulamak kişilere çok daha artı katıyor.
Diyette uygulanıyor mu bu esnada?
Diyet de uygulanıyor. Diyet her zaman olmak zorunda. Diyet, yani beslenmeyi doğru hale getirmediğimiz müddetçe e, sonuçlar e, olumlu olmayacaktır tabii.
Evet, e, bir uzman olarak sizce profesyonel masaj e, nasıl yapılmalı?
Profesyonel masaj kişinin lenf noktalarına, kişinin e, e, lenf noktalarıyla tüm vücudunu e, odaklanmak gerekiyor. E, terapistin de bunu yaparken e, kişiyle birlikte hareket etmesi gerekiyor açıkçası. Yani sadece bir yağı vücuda sürmek değil, e, onu tamamen hissetmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani bütünen bir e, şifalanma olması gerekiyor. Yoksa diğer türlü hani masajı sadece yağ sürmüş olmaktan ibaret kalabilir.
Hı hı. Peki doğal taşlarla e, hangi uygulamalar yapılır?
Evet, doğal taşlar, e, evet, doğal taşlar son dönemde çok keyifli gerçekten ve hepimizin hani bir uyanışı, bir böyle eskiye dönüş gibi.
Bizim de biraz merakımız var böyle. Evet.
E, doğal taşlarla hem cilt bakımlarında kullanılabilir, hem masaj tekniklerinde kullanılır. Onların enerjileriyle e, gerçekten e, çok güzel sonuçlar elde edilebiliyor. Doğal taşların enerjisi tam doğadan gelen, Allah'ın yarattığı tabii ki çok e, keyifli sonuçları oluyor.
Hı hı. Evet. Peki holistik bakım nedir?
Holistik bakım, bütünsel bakım, kişiyi e, tepeden tırnağa tabiri caizse e, bir bakım.
Evet.
E, bu bakımda kişiye e, hem enerji katıyor, hem vücudunun bakımı olmuş oluyor. Ayak peelingle başlıyor, sırt, vücut, tüm e, vücudu bakıma alınmış oluyor.
Şöyle mi? E, masaj, işte cilt bakımı, yani hepsi
Evet, hepsi, hepsi bir bak, evet, bir bütünsel bir vücut bakımı. Ee, bunun da sonuçları da e, keyifli, hem e, kişi uzun saat, bir buçuk saat kadar kalabiliyor danışan e, ve masaj da gerçekten farklı bir uyanış oluyor insanda. Yani her yönden kısa sürmüyor.
kendilerini daha iyi hissediyorlar değil mi?
Evet, çok daha iyi hissediyorlar.
Cildimiz güzel, e, vücudumuz dinlenmiş.
Evet, evet, çok daha iyi hissediyorlar.
Çok daha hissediyorlar. Peki e, güzellik merkezlerinden biraz da bahsedelim. Çok hızlıca toparlamak istiyorum.
Evet.
Hijyen sizin için ne kadar önemli?
Çok önemli. Biz ozonla, hani e, hijyenin ozonla sağlanması e, en iyi bulduğumuz sonuçlar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü ozon gerçekten iyi bir hijyen e, ve e, ozon cihazları, e, ozonlu yağlar, ozonlu kremler, ozonlu cilt bakımları, yani her şeyde ozonu kullanmak e, şu anki ortamda özellikle çok çok e, isabetli bir seçim oluyor hakikaten.
Hı hı. Hı hı. Son e, bir sorum daha var. Gelin e, hamamından biraz da bahsedin istiyorum.
Evet, evet. Gelin hamamı e, şimdi bir e, gelin hamamı, gelin hamamında böyle keyifli işte e, birçok böyle ha, minik hamamlarımız var.
Nasıl yapılmalı? Çok hızlı alayım sizden kapatmadan.
Ondan sonra böyle e, keyifli insan kişileri topluyoruz. Onun içerisinde eğlence oluyor.
Bayağı böyle eğlenceli falan mı? Aa, çok güzel.
Aynen, hepsi eğlence oluyor.
Bize de haber verin.
Masajları, evet. E, böyle keyifli gelin hamamları e, yapılmakta şimdi. Evet, keyifli oluyor.
Hı hı. Bunlar organizasyon halinde oluyor falan.
Hepsi, hepsi organizasyon halinde, bütünen, şık böyle e, dekorlarıyla, her şeyiyle keyifli gelin hamamları yapılıyor.
Olmalı mı sizce?
Yani şu an çok keyif alınan bir şey. Hatta olmalı da, yani sonuçta bir hatıra bu. Diğer e, prosedürlerin olduğu gibi onun da olması güzel oluyor.
Evet. Evet.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum Arzu Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Yine sizi burada görmek isteriz, ağırlamak isteriz inşallah.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, bir sonraki konuğumu alayım ben. Siz de V T R'mizi izleyin.